Zaten hayvansal gıdaları çok fazla da sevmiyorsunuz hocam. Yani sevmiyorsunuz değil, çok da sokmayın hayatınıza diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani şu anda dünyada özellikle Batı toplumlarında, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da günlük kalorilerin neredeyse %50'si hayvansal gıdalardan geliyor.
Hayvansal.
Halbuki o %50'yi %5'lere onlara çekmekte yarar var. Yani kısaca özetleyelim. Demek ki sigara içmemek, obez şişman olmamak, fizik egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek, 4 tane ana koşulu yerine getirdiğiniz takdirde bakın, şeker hastalığı olma olasılığınızı %93, kalp damar hastalığı olma olasılığınızı %82, İnme, nörolojik hastalıklar olma olasılığınızı %50, kanser olma olasılığınızı %36 azaltıyorsunuz.
Azaltıyoruz. Bu yapacağımız çok basit 4 değişiklikle.
Yani 4, bir de tabii buna daha önce ifade ettiğim başka unsurları da ekleyelim. Mesela işte hijyen koşullara uymak.
Hı hı.
Bunun dışında işte stres yönetimi, biliyorsunuz artık modern toplumda yaşayan insanlar stresle birlikte yaşamaya devam ediyorlar.
Stresle yaşıyorlar.
Kaliteli ve yeterli uyku, kaliteli ve yeterli su içmek.
Hı hı.
Bakın su kaynakları da tamamen kirlendi aslında. Yeterli ve kaliteli su içmiyoruz. Bu da sağlığımızı çok olumsuz etkilemeye devam ediyor.
Çok etkili.
Hava kirliliği, işte alkol ve uyuşturucu kullanmamak gibi unsurları da bir araya getirdiğiniz zaman, bütün bu unsurlar bir arada olduğu zaman yani sizin isteseniz de hasta olma olasılığınız ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Sağlıklı bir toplum yaratmak için en önemli şartlara haiz olmuş oluyorsunuz.
Aslında ne kadar kolay söylediğiniz bu 4 madde çok kolay ve bunun sayesinde sürdürülebilir bir sağlığa kavuşmuş oluyoruz.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.